Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyun Deposu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games çekiyoruz arkadaşlar. Bu Hunger Games'in videosu. Yani bu yeni seri olacak. Daha doğrusu bir tane video atmıştık da Hunger Games'ten. Ee, sanırım editleme yanlış olmuştu. O yüzden tekrardan ben sildim o videoyu ve tekrardan Hunger Games'e başlıyoruz. Hunger Games artık ben çekiyorum. Akşam da artık başka oyunlar çeker yani. Zaten onunla düşünüyorduk hangi oyunlar çeksin falan diye. Buluruz ona da birkaç oyun. Belki Mount and Blade çeker. Belki de Mount and Blade'i ben çekerim ama hiç Mount and Blade'e sıcak bakmıyorum. Yeni admin de çekebilir. Enes Kafi Gündüz gelecek biliyorsunuz. Söylemiştik önceki videoda. Neyse devam ediyoruz. Oyun iki saniye sonra başlayacak. Hunger Games'te çok da tecrübeli değilim. Onu söyleyeyim. Oo, al. Bak şunu şöyle koy. Adamlardan birine koymak istiyorum da bunu. Neyse. Abi vurdular bana. Kaç kaç kaç. Burayı ben biliyordum. Burası güzel bir yer de. Şimdi şuraya, burada chest var mı? Chest lazım, chest. İlerleyelim. Oh, chest var. Hadi bir güzel bir şey çıksın. Hay senin ben. Bir tane daha chest gördüm arkadaşlar. Ne oldu lan? Ha. Abi hiçbir şey mi yok ya? Neyse daha çok var. Devam edelim. Hunger Games'te çabuk acıkılıyor herhalde ya da ben hızlı koştuğum için çabuk acıkıyorum diyecektim de. Aa bu ne ya? Nasıl gireceğiz ki oraya? Belki de buradan girilmiyor, dur dur. Oo oyun kastı, dur. Allah adam orada. Buradan nasıl kaçabilirim ki? Kaç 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 kaç, adam geliyor, kaç. O chest gördüm bu arada, almıştır onu. Ha, geliyor geliyor, kaç kaç. Vur Joker vur, kulaklarını vur. Kaç. O o o o o o hadi hadi. Bura ne lan? Geliyor mu hala peşimden? Adam peşimi bıraktı. Neyse şu. Şunu vuralım. Çıksın gitsin. Aa, nasıl çıktı lan oraya? Aa. Oh abi kılıcı varmış, dur.
Bir tane daha iron olsa bir de vurma abi, ben sana vuruyor mu ya? Adam beni kafaya göz yani koydu beni. Öldürecek beni yani. Oo geliyor geliyor geliyor. Dayı geliyor valla. Abi oyunun sesi çok kötü. Bari bundan bir şey çıksın ya. Şaşırma, hiçbir şey yok. Boşuna açtım, dur. Kaç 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 kaç. Oh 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 oh. Abi abi o çok iyi şeyler var abi, dur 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 dur. Abi lütfen ölmeyeyim Allah. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Abi çok güzel şeyler var ya. Vurma. Vurma. Allah. Abi ben niye buna ulaştım ki ya? Çok güzel eşyalar var abi. Oo. O öldü öldü. Oh be. Şerefsiz. Al. Al al al. Dur şunu da. Giy şimdi. Şimdi bir tane daha iron olursa, iron bulursak bir tane daha demir kılıç yapabilirim. Evet. Neyse en azından öldürdük ya. Oo, kurtuldum abi, çok pis altıma sıçtım ya. Aa. Buraya giriliyor mu? Au. Chest. Birbirlerine ihanet etmişler. <laughs> Yazıyordu altta da. Bu arada arkadaşlar bir ara durdum, özür dilerim. Şey, hmm, mesaj geldi de telefona. O chest var. Gel. Oo. Oo. Tamamdır. Bu iş tamam. Şöyle bir tane de don bulabilsek. Aa dur dur. Aa, kaç kaç şundan kaç, bizi görmesin de. Şey bulalım bir tane. Oo demir. Burada ne var? Oo. Güzel şeyler varmış be. Keşke gel. Baya... Oo, dur bir dakika, demir ayakkabı var mı? Zincir var. Zincir, zincir daha hayırlıdır, değil mi? Taş kılıç. Allahu Ekber.
Ee, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Kaç dakika var? on dört dakika var. Yo daha anasını yani. on dört dakika bayağı bir şeyler yaparız gibime geliyor yani iyi oynayabilirsek. Şimdi bir tane şey arıyorum. Crafting table. Onu da bulursak iş tamamdır. Ha, crafting table'da bulursak bildiğiniz demir set yapmış oluruz. Yani zincirden, botumuz zincirden ama neyse. Bunda ne var? Hiç bırakırlar mı? Düzgün bir şey bırakırlar mı hiç? Burayı biliyorum, burası çok kötü yani. Ama aa kötüydü lan, ben öyle biliyordum lan, kötüymüş hala. Adamlar girmiş buralara hep. Bunda altın var. Altın çok var abi, altın istemiyorum ben. Altın çok var. Of, bir crafting table yok arkadaşlar, var mı böyle bir şey? Yani var da crafting table yok. Abi, aa crafting table. Oo, adamın dibiyim. Koy şunu, şunu da, şunu ya. Yiyecek şimdi lazım. İn aşağı aşağı aşağı. Arkadan adam geliyor herhalde, dur. Şuradan girmiştik. Adam var mı diye bakıyorum, şüphelendim şimdi. on iki dakika sekiz kişiyiz. Kesin takım var. Çünkü yani yenildikten sonra direkt çıkarsın, izlemezsin oyunu bence. Herhalde takım var, iki tane izleyici var. Sağ tarafa bakarsanız iki tane izleyici var, birbirlerine taktik ediyor şerefsizler herhalde. Ama öyle demeyelim, biz de veriyorduk bir ara. Bu zehirli mi? Zehirli patates herhalde. O tavuk gel. Fazla doldurmadı ya.
Neyse gel. Bunu bir tane daha yiyelim hemen. Hmm, ilerle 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 ilerle. Böyle öyle bir şey istiyorum ki. Bir tane şu an bana bir tane demir bot lazım. Yani takım yapmak için bunu yaptık. Birazcık da yemek lazım. Buralarda chest oluyordu genelde, dur. Vardır bir yerlerde chest. Arkadaşlar bölümün arkasına hani genelde müzik koyuyorduk ya, kıs yani çok kısa bir şekilde müzik koyuyorduk. Buna müzik koymayacağım büyük ihtimal. Aa, chest. Hayır sizin ben. Dur bir dakika, böyle yapınca ne oluyor? üç. üç boşluk var. Böyle yapınca yine üç. Böyle yapınca yine üç. Böyle yapalım. O akşam oluyor. Sabahtan akşama kadar oynadık. Evet, espri kabiliyetim düşük. Kesin bu chest'i almışlardır ama inşallah içinden bir şey çıkar diyecekken açtım ve hayal kırıklığına uğradım. Kaç, burada adam var herhalde. Hatta niye kaçıyorum ki, öldürebilirim belki. Boş. Boş. Dur. Aa oğlum, orada şey vardı. Buğdaylar vardı. Keşke alsaydım, neyse. Burada kesin adam vardır. Orayı yaktığına göre bir adam olmalı. Çık yukarı. Üstten bakayım, adam varsa keselim. Var mı? Ha, yok. Chest, <laughs> chest lazım. Hmm, keşke bu oyunda bir elmas şey yapsam ya. Var mıdır öyle yapan? Tamamen elmas, her şey elmas olacak. Yani Survivor'da yapar, yani Survival'da yaparız ama Survivor mı? Artık Survivor mı bilmiyorum. Oynuyoruz hani da serimiz var. Onda yaparız ama bilmiyorum. <laughs> Bunu da yapamam. Kime geliyor? Aa, chest. Chest açamıyoruz mu? İçeri girelim de neyse onu almışlar. Yok yok, gireceğim gireceğim. Almışlardır diyecektim ama gireceğim.
Şimdi buraya girelim. Ay, yer varmış. Boşaltmışlar. Kesin buradaki chest'i de boşaltmışlardır. Boşaltmamışlar da bunlar. Şey, e, zehirli patates bırakıyorlar hep. Aa, buğday buğday gel. Oo, çok acıkmışız beyler. Oha. İn şuradan, in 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 in. Crafting table vardı bir yerde. Neredeydi o ya? Aa, crafting table vardı, dur. Yukarıdaydı herhalde. Burada mıydı? Git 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 git. Altı kişi kaldık. Aa, bu niye hızlanmıyor? Ay anasını. Neyse daha normal yürüyelim. Abi C T R L'ye basıyorum, hızlansana. Bu sorundan nefret ediyorum. Shift'e var, C T R L. Tahtam var mı? Yok. Bak şuranın içindeydi herhalde. Aa, çok acıktım lan. Buğdayı yiyebilirim. Abi burayı yakmışlar ha. Crafting. Of of. Kulaklarım da acıdı zaten. Kulaklık çok sıkıyor abicim. Buraya hangi götlek yakmış? Niye yakmış ki? Yazık abi, orman yangınlarına sebep oluyorsunuz oyunda. Yapmayalım böyle şeyler. Aa, katman kayası mı bu? Nasıl kırıyor? Yani nasıl katman kayası yok edilemiyordu ki? Öyle biliyorum ben. Dur, evde crafting table vardır belki. Oo abi acıktım, ölüyorum. Altı kişi kaldık.
İnşallah ölmem ya. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Abi biri var abi. Oo, bende var mı? Oğlum bende var aynılarından. Al şunu, şunu da al. Şunu da al. Şimdi normal olanı yiyeyim. Şunu da yiyeyim. Bunu da yiyeyim. Her şeyi yuttum valla. Allah, zehirlendim amına koyayım. Zehirlendim lan. Ay küfür ettim, özür dilerim, zehirlendim ha. Zehirlenmek istemiyorum. Al crafting table. Süt var mı süt? Oh diamond. Diamond. Dur dur diamond. Al stick diamond. Oh. Keşke bir, tane bir tane daha diamond bulursam bu iş bayağı ileri gider. Benim de hep gözüm yükseklerden lan. Yok geçti zehirlenmem. Oh shit man. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Nereden çıkacağım abi, ben unuttum. Nereden girmiştim ki? Şuradan girdim herhalde. Aa nasıl girdim lan oraya? Hmm. Haydi birinci. Haydi cici. Aha adamlar orada, kaçanasınız. Ya dur lan, atılayım ben de. Hayırdır oğlum. Abi bunlar üç takım mı lan bunların hepsi? Abi bunlar elmas kılıçtan dalıyorlar abi, takım bunlar. Abi elmas kılıçtan geliyorlar. Dur. Kaç kaç. Abi öldüm ya. Abi öldüm, o kadar eşya boşuna gitti ya. Next, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.